Akşamın en güzel haberi, kim ne derse desin, iktidar ve muhalefet hepsini baştan aşağıya tebrik ediyoruz. Anlaştılar ve bu yanlıştan dönüldü. Kim demiş Türkiye'de demokrasi işlemiyor diye, kim demiş fikir özgürlüğü yok ve ortak yol bulunamıyor diye. İşte bulundu. Zeytinlikler kurtuldu. Birisi bir tasarı verdi diye hemen kabul edilmedi. Ortaklaşa görüşüldü ve bu işin yanlışlığı ortaya çıktı. Zeytinlikler de kurtuldu. Yaşasın demek lazım. Şimdi bugün e, sigarayı bırakma günü, otuz bir Mayıs Dünya Sigarayı Bırakma Günü. E, bakın rakamları söyleyeyim. seksen üç bin yüz kişi Türkiye'de, dünyada ise yedi milyon insan sigara kullandığı için bir yılda hayatını kaybediyor. Zarar ziyan büyük. Doğrusu hepimizin problemi. Ama bugün Dünya Sigarayı Bırakma Günü'nde yeni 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 ve farklı kampanyalar devreye girdi. Onlardan biri de şu: sigaranı bırak, çiçeği al.
Ellerinde pankartlar, dillerinde ise sağlıklı sloganlar. Sağlık Bakanlığı otuz bir Mayıs Dünya Tütünsüz Günü, sigarayı bırakma günü dolayısıyla tütün ve tütün ürünlerinden çocuk ve gençlerin uzak durmasının teşvik edilmesi amacıyla Sigaranı Söndür, Çiçeğini Al kampanyası başlattı. Kampanya kapsamında ilköğretim öğrencileri gruplar halinde birçok park ve bahçede farkındalık etkinlikleri yaptı. Açık havada sigara içenlerin yanlarına gidip sigaraları söndürmelerini istediler. Sigarasını söndürenlere ise alkışlayarak çiçek verdiler. Öğrenciler kendini de bizi de zehirleme, sağlığın için sigarayı bırak, sevdiklerin için bağımlı olma, sigarasız hayat istiyoruz, temiz bir dünya istiyoruz, temiz hava çok güzel sloganlarıyla sigara içenleri uyardılar. Tütün kullanımının sağlığa zararı konusunda kamuoyunu bilgilendirmek, özellikle çocuk ve gençlerin tütün ürünlerinden korunmasını teşvik etmek amacıyla hazırlanan videolarda sigara ve dumanı gözleri üzerinde logosuyla kapatıldı. Başta sigara olmak üzere tütün mamulleri yalnız içeni değil, aynı ortamda bulunanı da öldürüyor. Dumana maruz kalmak ciddi bir sağlık tehdidi. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre dünyada günde on on beş milyar sigara satılıyor ve her yıl yedi milyondan fazla kişi tütün tüketimi nedeniyle yaşamını yitiriyor. Türkiye'deki erkeklerin yüzde otuz biri tütün kaynaklı hastalıklar nedeniyle yaşamını yitiriyor. Kadınlardaki oransa yüzde on iki. Türkiye'de her yıl seksen üç bin yüz kişi sigaradan kaynaklı nedenlerle yaşamını yitirirken iki yüz elli iki bin çocuk ve on dört buçuk milyon yetişkin tütün ürünü kullanıyor. Sigaranın zararı sadece insan yaşamıyla da sınırlı değil. Tütün üretimi, dağıtımı ve atıkları da korkunç çevre tahribatlarına yol açıyor.